Paşa kafamda. Koko da elimde. Paşa kafamda hala. Koko'yu da öpüyorum. Koko kendini görmek ister misin? <laughs> Burnumla oynuyor. Ne oldu paşa? Ne babacık? Ne oldu? Küfür etsene be. Ne oldu? Küfür etsene bir kameraya. Anca babacıkım der arkadaşlar. Kafamda şu an paşa. Der ki evde iki kuş olduğunda eğitemezsin, konuşturamazsın. Aynen kardeşim, konuşmuyor. Aynen. Aynen bak, eğitmiyor aynen. Aynen. Efendim oğlum. Efendim oğlum. Kubik kubik. Düşeceksin oğlum, düşeceksin düşeceksin. Tamamdır. Koko da kıskandı değil mi Koko? Cici kuş.
Tutma zamanı. Seçiyorum.
<laughs>
Devirmiş ağaçları görüyor musun? Onları tekrar dik hale getirmem gerek.
Kayıyor. Kayıyor. <laughs>
Şimdi aşağı in Lipton.
Kafamda oynuyor hala. Kafamdan kayıyor arkadaşlar. Sana kamera görünmeye çalışıyor. Aşkıma kamera göstermek istiyorum. Büyük aslında arkadaşlar. Kamerada küçük görünüyor da. Bakın arkadaşlar, yanıma geldi benim. Koko'nun yanına geldi. Koko ile kavga edecekler sonra. Hayır, kavga yok. Tamam mı Koko? Kavga etmek yok. Gel. Ha.
Şehrine dönmeliyiz.
Gel diyorum, kafama atlıyor ya şerefsiz. Allah, kayıyor. Koko ısırma hareket yapma. Aferin. Burada. Oğlum kumandaya basıyor. Gel bak. Arkadaşlar bu iki bebişko, ben bunları çok seviyorum ya. Yakında Alexander Papağan'ı da almayı planlıyorum. Şimdi omzuma geldi arkadaşlar eşek.
Şükürler olsun. Bu lezzetli çamurdan daha fazla yiyebileceğimi hiç
Aferin. Aferin. Şu an arkadaşlar paşa kolumda. Aferin. Bak. Hayır. Hayır, kavga yok. Kavga yok. Arkadaşlar birbirlerine girdiler şerefsizler. Hadi arkadaşlar, bay bay. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.